İyi akşamlar dostlar. dokuz Aralık iki bin yirmi dörtte Karanlık Oda'da neler oldu? Arkadaşlar karanlık odaya baktığımız zaman karanlık odanın hemen ne olduğunu açıklayalım. Saat on sekizde on sekiz sıfır beşte kimsenin birbirlerinin emirlerini göremediği arkadaşlar odalar karşımıza çıkıyor. Yani küçük yatırımcılar belki bilmeyebilir arkadaşlar. Gün içerisinde parasını veren kimin hangi kademede kaç lotu var, en azından aracı kurum düzeyinde arkadaşlar ve her kade-, her kademede kaç lot var bunu görebiliyorlar. Buna derinlik diyorlar. Şimdi buradan bakalım zaman karanlık oda böyle bir şey mümkünatı yok, onu söyleyelim. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar karanlık odada en çok fırlayan hisse Cosmo diye yazılıyor arkadaşlar. Cosmo yüzde iki virgül seksen iki, çok ciddi bir rakam. Arkasından yüzde birin üzerinde yüklenen, yükselen Kront, İHEVA, T R ve Ufuk. Bakın arkadaşlar burası günün gün sonu yükseliş ve düşüşler değil. Burası karanlık odaya girerken girdiği fiyatın yüzde iki nokta seksen üzerine çıkmış diyor Kozmo arkadaşlar. Bu şekilde haberiniz olsun. Bazı arkadaşlar diyor ya kardeşim diyor hisse tavan yaptı sen ne diyorsun diyor yüzde bir yükselmiş diye. Yok arkadaşlar bunlar e, karanlık odaya girmeden önceki fiyatının girdikten sonraki fiyatı arkadaşlar yüzdesel yükselişi öyle söyleyeyim. E, düşenler arasında da en çok düşen arkadaşlar Genil gözüküyor. Arkasından Lüks Kadife, Trabzonspor, Oyayo'da arkadaşlar yüzde birin üzerinde değer kaybeden hisseler olarak karşımıza çıktı. Şöyle ekranı aşağı doğru kayırıyorum, kaydırıyorum. Ee, burada tabii ki kendi hisseniz varsa buradan da takip edebilirsiniz en azından. Hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.